For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Noel tatili, Noel modu, ayın 24'ündeki Noel tatili ve 31'indeki yılbaşı. Dolayısıyla piyasalar zayıf seyrine devam ediyor. Sizlere daha evvelden de dile getirmiştim. <clears throat> Ekranlarınızı kapatın gidin diye. Nitekim yukarı yapsa aşağı yapıyor. Ardından aşağı yapsa yukarı yapıyor. Yani git gel hareketlerine devam ediyor. Muhtemelen bu tatiller başlamadan önceki seviyesinde yine başlayacaktır Perşembe günü işlemleri piyasalar. Sadece boşa zaman kaybı. Sizlere hep dedim, ekranlarınızı kapatın, hayatınıza bakın. Çarşamba günü son. Artık Perşembe günü işlem masaları teker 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 açılacaktır piyasalarda. Asıl işlemler Perşembe günü başlıyor. Şimdi yeni senede neler olabilir kripto piyasalar için? Ne gibi kelimeler öne çıkabilir? Bunları sizlere isterseniz bu videoda değerlendirin. Bir de lunaclassic analizini de sıkıştırırız araya. Şimdi yeni senede neyi duyabiliriz? lunaclassic konusunda inşallah bahardan sonra pozitif kelimeler duyabiliriz. Şu an OBO oluşumu halen devam ediyor. 10.134'ü kırmadı. Daha önce bir fake attı yukarı aldı. Perşembeden itibaren bakacağız lunaclassic'e. Muhtemelen benim açımdan lunaclassic için bahar ayına kadar short kelimesi sık sık duyacaksınız gibime geliyor. İnşallah bahar aylarından sonra durumu daha da güzelleşecektir diye umut ediyorum. Bu validatörler ve yöneticiler umarım ki ellerini taşın altına koyarlar ve güzel bir şekilde değerlenir. Çok bekleyen arkadaşlar var. Bazen yazan arkadaşlar var. Bana birkaç dolardan almış arkadaşlar yazıyorlar falan. Hatta bir tanesiyle de konuşmuştum bundan herhalde 4-5 ay önce. Arkadaş 60 dolardan almıştım demişti lunaclassic'i. Düşüş olmadan önce 2022 Mayıs'ındakinden önce. Umarım onlar için güzel bir yıl olur. Gerçi o kadar olması olanaksız ama benim görüşüm Luna Classic'te zararın neresinden dönerseniz kârdır cümlesi ön planda olur şahsen. Sizlere daha önceki videolarımda dedim, eğer validatörler birazcık çalışırsa, birazcık proje yaparlarsa, yöneticiler de üzerine düşerlerse bu boğa piyasasının yüzü suyu hürmetine iki tane sıfır silme potansiyeli var. Hep diyorum size. Fakat çalışmıyorlar, yapmıyorlar bir şey. Halen 2022 Mayıs'tan beri yani sadece ceplerini doldurmakla meşguller, stake gelirleriyle vesaire.
Hani bir grup vesaire alacak deniliyordu Lunc'un falan. Tamam alsın ama çalışmadıktan sonra bir üzerine proje katmadıktan sonra maalesef satın almaların da bir faydasının olacağını düşünmüyorum şu anlık. Satın almalar her zaman iyidir. Fakat diyorum ya, çalışmak lazım. Diğer ağlar uçtu gitti görüyorsunuz. Hep Solana'dan örnek veriyorum. O zamanlar çünkü Solana Luna Classic'ten daha alt seviyede bir ağdı ve o da o zamanlar çökmüştü, hacklenmişti vesaire falan. Hatta bilmem kaç milyon dolarlık cüzdan eklenmişti sırf Solana ağından falan. O da Luna Classic'le beraber çökmüştü 9 dolara kadar. Şu an Solana'nın durumunu görüyorsunuz. Luna Classic ondan market cap değerinde daha da üstün durumdaydı. Mesela Sui'nin da esamesi okunmuyordu. O da uçtu gitti. Yani örnekleri çoğaltmak mümkün. Umuyorum ki üzerine düşerler ağların da millet birazcık psikolojik olarak da düzelir. Ben de burada sürekli short kovalıyorum, farkındasınız. Çünkü pozitif bir gelişme yok. Pozitif bir gelişme olsa zaten longlara ben dönmeye dünden razıyım. Ama hayalperestlikle, yani temennilerle işlem yapılmaz. Kripto piyasalarda ve tüm piyasalarda. Bu yüzden realite ve gerçeklik neyse o yönde pozisyonlara devam edeceğiz. En azından bahar aylarına kadar böyle devam edeceğini düşünüyorum. Yani neden bahar ayları derseniz eğer, bir gelişme yok, hiçbir şey yok. Özellikle son zamanlarda nispeten biraz daha zayıf seyretmeye başladı. Şu oboda çalışırsa eğer yatırımcılar muhtemelen satışa ağırlık vereceklerdir ve kaçacaklardır diye düşünüyorum. Her neyse, yeni seneye girelim de bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bitcoin analizi de yapacağım. Bir de 2025'te bana kalırsa benden duyacağınız Luna Classic Short kelimesi haricinde stagflasyon lafı da çok duyacaksınız diye düşünüyorum. Stagflasyon nedir? Durgunluk demektir. Şimdi enflasyonu dizginlemek için merkez bankaları faizleri hep arttırırlar. Faizleri arttırdığı vakit ne olur? Sıcak para gelir ve faize koyarlar. Özellikle yabancılar. Bu da ekonomiye parayı sokmuyor. Finansal piyasalara parayı soktuğu için durgunluk başlar. Durgunluk başlayınca da en alt tabaka olmak üzere tüm halkı etkiler. Ülkeleri etkiler. Yüksek enflasyon buna sebep olabilir 2025 yılı içerisinde. Bizi saymıyorum. Biz zaten ahımız gitmiş, ahımız kalmış maalesef. %50, %47,5 faizi veren ikinci bir ülke yok çünkü dünyada. Bizim için de maalesef 2025 yılın pek parlak geçeceğini düşünmüyorum. Umarım ki kötü olmaz. Ama Açıkçası derler ya Perşembe geç çarşambadan belli olur diye. 2025 sanki 2024'ü bize ülkecek daha da aratacak gibime geliyor olan son gelişmeler sonrası. Şimdi Merkez Bankası 8 tane toplantı yapacakmış 2025 yılı içerisinde. Her şeyde toplantı ortalamaya baz alırsak mesela diyorum 25 baz puan indirdi ya. Hadi 37,5 baz puan alalım indireceği faiz olaraktan. Bunu 8 ile çarpalım kaç eder? 34, 33, %31, %30 civarı bir şey eder. Mesela %47,5 şu an %30 indirse bile %17,5 olur faiz. Yine yüksek. Dünyanın en yüksek faizi olur. En yakın bize Rusya yakın olur. Pakistan yakın olur. Vesaire vesaire. Brezilya yakın olur. Demeye çalıştım. Ayağınızı 2025 yılında yorganınıza göre uzatın. Birazcık sıkıntılı dönemler geçecek gibi gözüküyor. Her neyse, stagflasyon kelimesini 2025 yılında dünya piyasalarında da bol bol duyacağız gibi gözüküyor. Amerika kısmı zaten etkilenirse bu konularda tüm dünya etkileniyor biliyorsunuz. Bazı veriler kötü gelmeye başladı Amerika'da son zamanlarda. Özellikle satışlar, PMI verileri, daha sonra perakende verileri, dayanıklı tüketim malzemeleri, gayri safi yurt içi hasıla dair birazcık normalde beklentilerin üst segmentinde alırdı trendin. Artık alt segmentinde geliyor veriler. Ama şöyle bir durum da var. Trump da enflasyonist bir yaklaşım sergiliyor. Yani sürekli para saçacak ekonomi büyüsün diyerekten. Yani bu sene Fed'in işi de çok zor. Ya faiz indirsem mi faiz indirmesem mi de arada kalacak. Muhtemelen ki 2025 yılı içerisinde max 2 faiz indirimi olacak. Zaten beklentiler de o yönde. Yani düşeceği şey en fazla %4 olacak gibi gözüküyor. Yani 2025 yılı açıkçası birazcık ekonomistler karamsar olarak bakıyor. Bilginiz olsun. Her neyse uzatmayayım bunu. Bitcoin analizi yapalım. Bir de videoyu sonlandıralım. Bitcoin 4 saatlik bu. Bir 25-26'ında büyük hareket yaptı. Ondan sonra hafiften yatay aşağı yatay aşağı gidiyor. Benim hedefim 87.000 size hep diyorum. 87.000'i görene kadar şahsen ben pozitif bir şey beklenti içerisinde değilim Bitcoin ile alakalı. Şu an tatil modunda. Siz de tatil modunda olun. Bana kalırsa Perşembeye kadar hiç elinizi dahi atmayın derim piyasalara. Karar sizin. Evet, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.